You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft skin indirilir, yani karakter indirilir, hemen onu göstereceğim. Launcher sitemize, Minecraft indirdiğimiz siteye. Bu arkadaşlar, bu videoyu ilk şeyde görebilirsiniz. İlk videom olarak. İzleyin derim. Çok iyi bir videoydu. Hemen arkadaşlar burayı gösteriyorum. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar hesap oluşturuyoruz. Buraya. Sonra arkadaşlar hesap oluşturduktan sonra hesabımıza gidiyoruz. Aşağılara inelim. Hesabımızı oluşturduktan sonra aşağı iniyoruz. Burada arkadaşlar kalsın burası. Şimdi diğer siteye girelim arkadaşlar. Orası öyle kalsın. Şimdi arkadaşlar Minecraft skin yazıyoruz. Burada arkadaşlar işte NMC veya Skindex ya da Nova Skin'den indirebilirsiniz. Ben bunu indiriyorum. Buradan spray'i çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir tane skin seçelim. Ben şunu indirmek istiyorum. Bu iyi. Tamam. Siz arkadaşlar böyle inceliyorsunuz ya da incelemiyorsunuz, fark etmez. Bunu arkadaşlar sevdiyseniz aşağı iniyorsunuz. Burada arkadaşlar Edit, Wallpaper, Apply to Minecraft, Download ve Close var. Burada arkadaşlar bu edit'e tıklamıyorsunuz. Edit'e tıklayıp da kendi editinizi arkadaşlar editleyebilirsiniz. Karakterinize bir şeyler ekleyebilir ya da kendi karakterinizi yapabilirsiniz. Ben arkadaşlar ellemeyeceğim. Geri geliyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar bunu ellemeyeceğim. Wallpaper var arkadaşlar. Bu arkadaşlar bunu hiç ellemiyorsunuz. Bu arkadaşlar Minecraft satın alırsanız oluyor. Biz arkadaşlar Download'a tıklıyoruz. Burada arkadaşlar masa üstüne tıklayıp burada adını Skins yazıyoruz. Skins png .png yazıyorsunuz arkadaşlar. Kaydete tıklıyorsunuz ya da indirin, fark etmez. Bunu arkadaşlar indiriyoruz. Ben indirdim. Bakın arkadaşlar burada. Değil bu. Skins. Sonra arkadaşlar Google'a giriyoruz. Burada artık işimiz kalmadı. Kapatalım. Bu arkadaşlar önceki launcher sistemimiz vardı ya. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben reset diyeyim, bir reset skin.
Size arkadaşlar reset'e tıklamanıza gerek yok. Ben resetledim. Bakın geri Steve oldu. Burada arkadaşlar klasik. Bunu arkadaşlar upload skin'e tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Buradan da şey indirebilirsiniz. Pelerin. Upload skin'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar aşağılara iniyoruz ve burada skins var. Bakın PNG dosyası. Tüm dosyalar olarak ayarlayın arkadaşlar bunu. Skins'e tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Ve arkadaşlar karakterimiz böyle geldi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama fotoğraflarımız gelsin. Bunu görüyor musunuz arkadaşlar? Büyüteyim. Nerede? Büyüt. Burada arkadaşlar bu böyle olacak. Sonra arkadaşlar indirme sitemizde mesela arkadaşlar bunun kapşonu vardı ya arkadaşlar. Bunun kapşonu var arkadaşlar. Kapşonu ama burada yok diye gösteriyor. Ona siz takılmayın. Sonra arkadaşlar bunu artık ayarladık. Sonra arkadaşlar buradan yenileye tıklıyoruz. Buraya geliyoruz ve arkadaşlar artık oldu. Sonra arkadaşlar buradan çarpıya tıklıyoruz. Minecraft'ımıza giriyoruz. Benimki neden bu kadar çok geç açılıyor ya? Heh. Açılıyor arkadaşlar. Ha, açıldı arkadaşlar. Ben arkadaşlar hemen oyun adımı yapayım. Oradaki oyun adım. Serhat XX diye adım. Burada arkadaşlar yukarıya çıkalım. Ben bu sürümle girmek istiyorum. Ha, yükle diyor. Bunu arkadaşlar siz yüklüyorsunuz. Ben yüklemiyorum. Ben çünkü arkadaşlar şimdilik ben de olan sürümle gireceğim. Unutmayın arkadaşlar. TLauncher'da arkadaşlar ama şunu ben Türkçe çevireyim. TLauncher'da arkadaşlar buna böyle niye açmadı bu? Girelim. Burada arkadaşlar buradaki yaptığınız isimle gireceksiniz. Buna çok dikkat edin. Eğer yanlış bir isim yaparsanız değiştirme hakkınız var mı bilmiyorum. Bakayım var mı? Yok gibi gözüküyor.
Yok gibi gözüküyor, evet. Sonra arkadaşlar işte böyle. Minecraft'ımız açılıyor arkadaşlar. Ya yanıtlarını ya. Dediğim gibi arkadaşlar burada şu bu da yanıtlamıyor. Ha bu da gitti. Neyse görev yöneticisini açayım ben. Girdim arkadaşlar. Abi ses gidiyor ne ya, bu değil. Bu da Minecraft olması lazım şu an. Burada arkadaşlar. Şu görevi sonlandır diyorum. Tamam. Ne? Bunu da görevi sonlandır diyelim. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi çok dikkat edin. Falan bu arkadaşlar gördüğünüz gibi girdim. Arkadaşlar Minecraft'ımız açılmadığı için yapacak bir şey bulamadım. Ama siz deneyin, olmazsa yorumlara yazın. Unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.